Merhaba arkadaşlar. Bugün kedi oynuyoruz. Kedicik. Kazanmak istiyoruz. Kazandık. Evet, bir tane de oyun. Evet diyelim, başlayalım.
No.
Kedicik nerede?
Aha.
Kedicik hemen.
Gidelim burada.
Evet, buradan gidiyoruz.
Şimdi evet gidiyoruz şurada.
Öldük arkadaşlar. Baştan başlıyoruz. Hadi başlayalım. Bu nasıl ya? Aa, ben orada mıyım?
Tamam, burada gidelim biz, tamam. Burada gittik.
Evet, buradan biz gideriz Yunus'ta. Nerede?
Aa baba.
Mama yiyelim.
Aa. Aa, kedi
Arkadaşlar valla bu oyun çok zor. Dur bir dakika, bunu iyisini yapayım.
Ben de tadadım ben de. Aa, kim geldi burada? Arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi oynuyoruz şimdi. Aa. Aa, seslenmedi. Baba hadi biz git. Tamam, gidiyoruz.
Arkadaşlar Gidiyoruz. Hadi gidin. Arkadaşlar bunlar gitti.
Değil mi?
Kazandık.
Kazandık. Nasıl geldim buraya?
Bu kadar. Hadi. Devamı gelmek istiyorsanız 100 abone, like atmayı, abone atmayı unutmayın.